Türkiye'nin gündeminde olması gereken aslında 3 ya da 4 madde var. Fakat insanlar bambaşka şeyleri tartışıyor. Çünkü bu önemli olan ya da gündemde tutulması gereken noktaları bilinçli bir şekilde arka planda bırakılıyor. Nedir bunlar? Ekonomi, siyasi durum, bir de koronavirüs meselesi. Yani bu üç mesele aslında Türkiye'de en çok tartışılması gereken, en çok gündeme getirilmesi gereken konular olması gerekirken çok bambaşka magazinsel şeylerle Türkiye gündemi tamamen değiştirilmeye çalışılıyor. Ya da işte örneğin Türkiye'nin Yunanistan'daki hava sahasındaki petrol aramaları ya da ne bileyim Lübnan meselesi ya da farklı farklı şeyler gündeme getirilerek, işte Azerbaycan meselesi gündeme getirilerek tamamen Türkiye'de aslında tartışılması gereken can alıcı noktaların, gündemlerin tartışılmaması şu anda gündeme geliyor. Şeyle başlayayım. Şimdi Yeni Akit gazetesi yazarının bir söylemi var. Onunla başlamak istiyorum. Yeni Akit gazetesi işleri müdürü şunu diyor. Dar gelirli insanların neyine altının kaç lira olduğu? Altın ile mi doyuyoruz? Yoksa ekmek, peynir, çay ile mi? Yani adam şunu diyor açık bir şekilde. Benim zaten tuzum kuru, benim maaşım geliyor, aylığım geliyor. Kalemimde kan döküldükçe, kalemimden kan döküldükçe, yalan yazdıkça, iftiralar attıkça ben paramı almaya devam ediyorum. Halkın geleceği bana ne? Öyle bir güruh düşünün ki bir genel yayın yönetmenidir, bir sözüm ona sözde bir gazetenin genel yayın yönetmenidir ve milyonlarca insana hitap eden bu kişi, bu zat, bu güruh, bu yaratık, dolar sizin neyinize, altın sizin neyinize, boş verin siz ne kadar yükselirse yükselsin, siz karnınızı doyurmaya bakın. Doğru. Altın, dolar yükseldikçe insanların karnı mı doyuruyor acaba? Altın gramı 500 TL'yi geçtikçe insanların kendi geleceğini garantinin altına alması mı sağlanıyor acaba? İnsanlar duymasın, görmesin, sağır olsun. Türkiye'deki gelişmeleri, Türkiye'deki olumsuz şartları insanların duymaması için adamlar köşe yazıları yazıyor, programlar yapıyor. Bilmiyorum, halkın tepkisine ben gerçekten de merak ediyorum. Adam bir de şeyi de bozuyor. Diyor ki Akdeniz'e 40 tane çakalın Türkiye'ye karşı birlik olduğunu anlatıyoruz, biliyoruz diyor. O 40 çakal dediği şeyler her gün yalvardığı insanlardır. O 40 çakal dediği ülkeler var ya, işte içerisinde Almanya'sı var, ABD'si var, Rusya'sı var. Her gün yalvardığı o ülkelere çakal diyor bugün bir köşe yazısında. Ali Karahasanoğlu diye bir yaratık, bir güruh Bunu da genel yayın yönetmeni yapmışlar bir gazetenin. Böyle bir Türkiye var şu anda. Asıl mesele şu. Asıl mesele Türkiye'de ne kadar işsiz var? İşsizlik oranı ne durumda? Şimdi Türkiye İstatistik Kurumu 2 gün önce bir açıklama yaptı. Dedi ki Türkiye'de işsizlik oranı 0,1 puan geçen yıla göre artış göstermiş. Onların açıkladığı resmi rakam %12.9. Yalan olduğunu bizler biliyoruz fakat her şeye rağmen varsayalım bu gerçek olarak yola çıkalım bu açıklamanın. 100 kişiden 13 kişi işsiz şu anda Türkiye'de. Bu çok korkunç bir rakam. İşsizlik oranı bu kadar yüksekken ve her gün işten çıkarmalar bu kadar artarken, dolar yükselirken, euro yükselirken, altın yükselirken, değer kazanırken daha doğrusu insanlar ne yapmaya çalışıyor? İnsanlar nereye yönlendirilmeye çalışılıyor? Bu da yetmiyor. Adam evine ekmek götüremiyor. Kendi özel hayatını bitirmiş durumda. Kendi çocuğuyla, kendi eşi, dostuyla bir gün bir yere gidip kendi iştahına göre bir yemek yiyemiyor. Bir geziye gidemiyor. Ne bileyim, asgari ücretle geçinen milyonlarca insanı düşündüğümüz zaman çok korkunç bir gidişata doğru gidiyoruz. Ama Cumhurbaşkanı çıkıp diyor ki bizim ekonomimiz şu anda uçuşta diyor. Evet, uçuşta olduğunu herkes biliyor. Sokak röportajlarını görüyoruz. Bazen sokak röportajlarında çok zekice konuşan insanlar çıkıyor. Diyorlar ki evet doğru uçuşta ama nereye doğru? Uçuruma doğru. Cumhurbaşkanı utanmadan, yüzü kızarmadan 1 euro 8.7 olmuşken, 1 dolar 7.30 olmuşken utanmadan halkının karşısına çıkıyor, diyor ki bunlar bizi çekemeyenlerdir. Bunlar bizi kıskananlardır. Bizim ekonomimiz çok iyidir diyor. Biz uçuştayız diyor. O da yetmiyor. Ardından kendi eniştesini piyasaya sürüyor. Ekonominin E harfinde anlamayan, ekonomi nedir bilmeyen, 2 kere 2 kaç eder bilmeyen bir adamı getirmişler, ekonominin başına oturtmuşlar. Bütün ihaleleri kendisi alacak ya, bütün ihaleleri kendi adamlarına verecek ya, bütün fabrikaları kendi kurmuş ya, İHA'ları, SİHA'ları, silahları, bilmem neleri hepsini adam kendisi kurmuş. Parayı kendisi devlete sallıyor, yediriyor devlete, kendisi de para kazanıyor. Şimdi böyle bir adam ekonominin başında ve ikisi bir olmuş adeta. Bir Cumhurbaşkanı çıkıp açıklama yapıyor. Ondan sonra Ekonomi Bakanı çıkıp açıklama yapıyor. Biz çok iyi durumdayız diyor. Hiç kimse korkmasın diyor.
Yahu neyi korkacaklar? İnsanlar şu anda yiyecek bulamıyorlar, yiyecek bulamıyorlar. Bunalımda herkes. Sokağa çıkın, insanların suratı asık. Gülen insan göremiyorsunuz Türkiye'de artık. Ben zenginlerden bahsetmiyorum. Her gün malına mal katanlardan bahsetmiyorum. Onların tuzu kuru. AKP'den aylık alan trollerden de bahsetmiyorum. Onların da tuzu kuru. Ben sıradan insanlardan, halktan bahsediyorum. Herkes aç, sefil, susuz. Gençlerin geleceği, gelecek kaygısı var. Hiçbir gencin kendine güvenerek Türkiye'de konuştuğunu söyleyemiyoruz, söyleyemeyiz. Gençler gelecekte ne olacaklarını şu anda düşünüyorlar. Hiçbir garantileri yok. Hiç kimsenin olmadığı gibi hiçbir gencin gelecek garantisi yok, iş garantisi yok, ev garantisi yok. Binlerce, on binlerce, milyonlarca genç evlenecek durumda değil. Evlenecek para bulamıyorlar. Alacak altın bulamıyorlar. 10 tane bilezik altın düşünün ya. 100 milyar para yapıyor. Bu adam ömrü billah çalışsa o 100 milyarı biriktirebilir mi evlenmesi için? Mümkün değildir. Bütün bu darbeler birleştirildiği zaman Türkiye'de halkların geleceği, halkın geleceği çok kötü. Bu da yetmiyor. Bu da yetmiyor. Korona meselesi var arkadaşlar. Aylardır bütün dünya korona vakalarıyla uğraşırken biliyorsunuz Türkiye yalanla yamalayarak, yamalaya yamalaya bunu bir yere kadar getirdi. Sağlık Bakanı diye bir kukla ortaya çıkarmışlar. Onun her söylediği Allah'ın söylediği gibiymiş sanki algılanıyor. Dün Bingöl'de 400 kişiyi, örnek söylüyorum size sadece. Dün Bingöl'de 400 kişiyi hastaneye yatırmışlar. Hastaneler dolu. Türkiye'deki toplam vaka sayısı 1000'in üzerinde. Türkiye'de 80'in üzerinde il var. Siz her ilde 200 vaka, 300 vakayı hesapladığınız zaman ne kadar vaka yapabiliyor musunuz? Ölü sayısı halen 20-30'lar civarında gösteriliyor. Kürtlerin yaşadığı bölgelerde şu anda devlet denen bir şey yok arkadaşlar. Bakın son birkaç gündür aldığımız haberler çevremizde, akrabalarımızdan, arkadaşlarımızdan Kürdistan'da, Kürt bölgelerinde yaşayan Kürtler kendi kaderlerine terk edilmiş durumda. Solunum cihazları yok. Hastaneler dolu. Hiçbir önlem yok. Herkes kendi kaderine terk edilmiş durumda. Kişi kendisi bilinçli ise kendi maskesini takarak kendisini korumaya çalışıyor. Ama onun dışında devletin orada hiçbir uygulaması yok. Hiçbir yetkili göremezsiniz. İlde, ilçede, köylerde herkes başıboş dolaşıyor. Binlerce insan her ne hikmetse, şimdi bir nokta daha var. Arkadaşım bu yıl insanlar uyardı, herkes uyardı. Özellikle Avrupa'dakiler uyarıldı. Dendi ki kardeşlerimiz, arkadaşlar pandemi ikinci dalga gelebilir, lütfen izine gitmeyin. Hatta Almanya halen de Türkiye'yi riskli ülkeler arasında bırakmaya devam ediyor.
Ama gelin görün ki insanlar sanki inat olsun diye herkes izine gitmiş. Ve dönenlerin %80'i koronavirüs testi pozitif çıkmış. Birçoğu şu anda hastanelerde, birçoğu Türkiye'de kalmış. Yarın öbür gün de yasaklar gelecek. Bakınız yarın ya da öbür gün Türkiye'den çıkışlar da yasaklanacak. Almanya'ya da gelemeyeceksiniz, Avrupa'ya da gelemeyeceksiniz. Aslında inşallah gelmeyeceksiniz. Ben bunu işten söylüyorum. Umarım ki Avrupa, Almanya böyle genel bir yasak alır, siz orada kalırsınız. Madem gittiniz, o kadar dayanamadınız bir yıl. Umarım ki Almanya bir an önce o yasağı uygular hemen bugün yarın. Siz orada birkaç ay kalırsınız. Bakalım nasılmış orada yaşamak. Bir yıl gitmeyebilirdiniz, 3 ay gitmeyebilirdiniz, dayanabilirdiniz. Ama gittiniz ve gitmekle de kalmadınız. Şu anda oralarda %80 koronavirüs vakaları yükselişe geçti. Bulaştırdınız da her yere. Mesele de o biraz. Şimdi peki bulaştı ne oldu? Kimin umurunda? Sağlık Bakanlığı bunu resmi rakamlara dökmüyor. Devlet bu konuda ilgilenmiyor. Herkesi kendi kaderine terk etmiş. Hastane yok. Tedavi yok. Solunum cihazları bitmiş. Yok. Ama öte taraftan çıkıp ekonomi uçuyor. Bizler çok iyiyiz. Biz koronavirüs dönemini çok iyi atlattık. Bu iş bitmek üzere diyorlar. Diyarbakır'da günde yüzlerce insan testi pozitif çıkıyor. Hastanelerde yer yok. Batman'da, Siirt'te, Şırnak'ta, Hakkari'de, Ağrı'da, hiçbir yerde, Erzurum'da, Elazığ'da hiçbir yerde hastanelerde artık tedavi etmek için bir yer bulamıyorsunuz. Durum böyleyken her şey güllük gülistanlık gösteriliyor. Her şey çok iyi, mükemmel. İyi uçuşlar diliyoruz. Sizler de onlarla birlikte uçuşmaya devam edin. Bakalım birlikte nereye uçacaksınız?